Emine artık bizim de kızımız. Gözünüz arkada kalmasın.
Sağ olun.
Emineciğim, aramak istediğin zaman müdür babaya söyle. O sana yardım edecek.
Zaten hafta sonu beraberiz Emineciğim.
Bak burada bir sürü çocuk var.
Merak etmeyin. Bir haftaya kadar bütün çocuklarla arkadaş olur. Emine, Nazlı ablaya güle güle diyelim mi? Bu işi ne kadar uzatırsak o kadar zor olur.
Müdür baba haklı. Emineciğim, bak birkaç gün sonra beraberiz, tamam mı?
Hafta sonu ne yapalım? Luna Park'a gidelim mi?
Ege Bey, siz bu işe ne diyorsunuz? Gidelim mi? Emineciğim, birkaç gün sonra beraberiz, tamam mı?
Üç gün Emine. Göz açıp kapayıncaya kadar geçecek. Ben zaten her gün arayacağım seni, tamam mı?
Hadi bakalım, hazır mıyız?
Hı hı. Hazırız.
Nazlı. Nazlı.
Tamam.
Sağ olun müdür bey.
İyi günler. İyi günler.
Horoz ise tüneyinden avazı çıktığı kadar ü ü ü diye bağırıyordu. Kazlar kaygılandılar. Horoz saati şaşırmış, horoz saati şaşırmış, güneş çoktan doğdu diye söylendiler. Ondan sonra...
Natalya, adanın ateşi mi var biraz? Bir de sen baksana.
Yo, yok Nazlı Hanım.
Bana biraz sıcak geldi. Az bir şey.
Yatırayım mı hemen?
Ha, ben gece kontrol ederim.
Tamam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Niko, Emine'yi arayalım mı?
Nazlı.
Merak ediyorum Niko.
Aa, Emine arıyor.
Aa.
Alo.
İyi akşamlar Bay Niko, rahatsız ediyorum sizi.
Buyurun müdür bey.
Ee, şeyi soracaktım. Yatakhaneye çıkacağını söylemiş, ondan sonra da gören yok.
Nasıl yok?
Ne olmuş Niko?
Yurdun her yerine baktık.
Ha siz şu anda nerede olduğunu bilmiyorsunuz yani.
Ne?
Bay Niko, her yeri aradık ama merak etmeyin. Polisin de haberi var. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Eğer bu arada da sizi ararsa...
Tamam, ararsa biz size haber veririz.
Ne olmuş ya?
Emine kayıp.
Ne demek kayıp?
Ya yok işte, Nazlı kaybolmuş.
Ya Niko dalga mı geçiyorsun? Ne demek kayıp? Ya biri kaçırdıysa?
Nazlı kim kaçıracak? Babası hapiste.
Ya ne bileyim Niko, çete bunlar. Başka biri kaçırmıştır çocuğu.
Hadi yürü.
Nereye?
Bilmiyorum Nazlı, evine falan bakacağız işte, yürü.
Of Niko, suç bizde, yalnız bırakmayacaktık.
Nereden bilecektik Nazlı?
Yanımızda kalabilirdi.
Nazlı kalamazdı. Kanun denen bir şey var, tamam mı? Emine'yi vermek zorundaydık.
Al işte verdik, ne oldu?
Nazlı.
Tamam, affedersin.
Birine mi bakmıştınız?
Evet. Emine'yi tanıyor musunuz? Salih Bey'in üvey kızı. Burada oturuyorlardı galiba.
Küçük kız.
Evet.
Onlar gitti kızım. Polis gelip götürdü.
Ya Emine yurttan kaçmış da acaba buralara gelmiş olabilir mi?
Yok, olsa duyardık.
Peki sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nazlı, biz yine de bir eve bakalım. Emine?
Ya gecenin bu saatinde nereye gider? Çocuğa yardım edeceğiz derken hayatını kararttık.
Şşş, Nazlı. Biz kötü bir şey yapmadık. Hadi gidelim. Hadi.
Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam.
Niko! Niko!
Nazlı? Emineciğim.
Merhaba.
Emine neredesin sen? Ben de seni çok özledim.
Ben gideyim müdüre haber vereyim.
Ama bak bir daha haber vermeden bir yere gitmek yok, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Ege.
Bir daha gelmek istediğinde haber verecek değil mi Emine?
Ya Natali niye haber vermedi?
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım Ege'cim, öp Emine ablayı.
Anlaşma aldık Ege. Güle güle.
İyi günler Nazlı Hanım. İyi günler.
İyi günler.
Nasıl oldu?
Ya ay Niko ateşi düşmüyor.
Hadi gidelim.
Boğazda biraz kızarıklık var ama bu ağlamaktan da olabilir. Ne kadar zamandır böyle?
Dünden beri ağlıyor.
Başka ne olabilir doktor bey?
Vallahi çocukluk hastalığı olabilir ama şimdilik bir şey söylemek için erken. Bakalım. Ateş düşürücüye bugün de devam edelim. Eğer geçmezse ben yarın bir daha göreyim.
Tamam.
Akşam bir şey olursa beni cepten ararsınız.
Tamam, sağ olun doktor bey.
Bir saat önce verdik. Düşer gibi oldu ama şimdi yine çıktı.
Tamam.
kırk derece.
Başka bir ilaç yok muymuş Nazlı?
Efendim?
Tamam.
Ha, tamam.
Adayı hastaneye daha çok tedbir için getirdik. Ateşi çok yüksek. Önce onu kontrol altına almamız lazım.
Peki nesi var doktor bey?
Tahlil yapmadan bir şey söyleyemem. Ama içiniz rahat olsun. Elimizden geleni yapacağız.
Ateşini düşürebileceğiz değil mi doktor bey?
Merak etmeyin. Ben gidip hemşireyi çağırayım.
Ya Niko ya düşmezse ateşi, ya havale geçirirse çocuk?
Bir tanem iyileşecek. Bak doktor bey duydun. Kontrol altında. Tamam mı? Hı?
Feride telefon çalıyor.
Bilmiyorlar anne ne olduğunu.
Ne demek bilmiyorlar kızım?
Ya bilmiyorum anne, tahlil yapacaklar. Ateşini düşüremiyoruz bir türlü.
Nazlı kaç ateşi e, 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 adanın? İlaçla inmiyor mi?
İnmiyor anne.
Nazlı tamam bak sen sakin ol kızım. Sen sakin ol. Biz atlayıp geldik tamam mı kızım? Hadi sen sağlam dur. Sen sağlam dur hiç yüreğini rahat tut haydi hoşça kal.
Feride ne olmuş?
Ada hastalanmış, hastaneye kaldırmışlar.
Ne hastalığı?
Bilmiyorlar, kimse bir şey bilmiyor.
Tamam bir tanem geçecek. Bak anne seni çok seviyor. Tamam kızım. Şş, tamam.
Tutsan da elimi, sevgim bana yeter. Susarım öpüşüne, avunur da söylemem. Belki yalandır, oyundur derim ya, yine de korku basar.